Sayın Tevfik Uyar'a dönelim. Şu beklenti teorisinden biraz söz edelim.
Bu arada uçak mühendisiyim ama doktoram da benim risk algısı üzerine. Yani tam olarak da şu an havayolu sektöründe de bunu çalışıyorum işte. Pilotlar neden bazı riskli hareketleri yapıyorlar? Neden orada daha düşük risk algılıyorlar diye. Burada aslında riskle ilgili çok başka bir handikap daha var. İnsan doğası, insan zihninin çalışma biçimi ki bu beklenti teorisi dediğimiz şey Daniel Kahneman ve Amos Tversky sağ olmadığı için o alamadı ama 2002 yılında ekonomi Nobel'i getirmiştir. Çünkü davranışsal iktisat alanını kuran bir teori bu. O da şu: bizler kazanırken kesin olana yöneliriz. Yani bize birisi bir zar oyunu önerse işte ya sana direkt 100 bin lira vereyim git ya da şuradan zar at, 6 gelirse 600 bin vereceğim ama atamazsan hiçbir şey vermeyeceğim derse biz insanlar 100 bini direkt alıp gitme eğilimindeyizdir. Yani havadan para ve kesin. Oyunu tersine çevirirsek, yani size dersem ki ben mafyatik bir yöntemle sizi esir almış olayım. Ya bana 100 bin ver git ya da zar at, 6 gelirse 600 bin ver ama 1, 2, 3, 4, 5 gelirse özgürsün dersem işte burada zar atmayı seçiyorsunuz. Tam olarak da bu teorinin öngörüsü bu zaten. Eğer söz konusu kayıpsa insan risk arayışına girer. Kumar oynar. Alın.
Şunu söyleyeyim mi? Bu tabii ki ilk okunduğunda ve söylendiğinde hemen evet anladım gibi bir şey değil. Olasılıksal bir yoksunluk kesin bir yoksunluğa tercih edilirken kesin bir kazanç olasılıksal bir kazanca tercih edilir.
Evet.
Karıştınız mı?
Yok, hayır.
Demek benden daha akıllısın. Ben karışıyorum.
Estağfurullah.
Bir dakika dur bir daha okuyayım falan diyerekten. Yani
Şöyle ifade edersek belki daha rahat anlaşılır. Yani başka birisinin bir kupasını satın alacağınız zaman sizce bu ne kadar eder?
diyelim ki 50 lira.
Diyelim ki 50 lira. Ama bu sizinse ve sizin satmanız söz konusuysa bu sizin gözünüzde 65 liraya çıkıyor. Yani sahip olduğunuz bir şeyi kaybederken ona daha çok değer atfediyorsunuz. Yani kaybın psikolojik etkisi kazancın psikolojik etkisine denk değil. Ya da 100 bin lira kazanmanın yarattığı psikolojik etkiyle 100 bin lira kaybetmenin yarattığı psikolojik etki net değil. İşin garibi 1970'lere kadar bu net kabul ediliyordu iktisat biliminde. Zaten buradaki büyük buluşun sebebi bu.